Merhaba gurular ve kanalımıza hoş geldiniz.
Good morning, gurus. Welcome to another episode. I made a video earlier this morning because of the Sui launch, $SUI.
Binance'te Sui projesi piyasaya sürülecek ki BNB ya da TUSD kilitlenerek Sui alınabiliyor.
Right now, it's doing a ICO on Bybit. You need to stake either BNB or TUSD to get Sui, which has 2 more days of farming, collecting the tokens.
Ben de farming sürecine 50.000 dolar kilitleyerek başladım. Sanırım farming süreci 2 gün daha devam edecek ki gerçekten harika.
I've already put around $50,000 around. I'll check, I'll show you on Bybit.
Ben de 50.000 dolar kilitledim ve şu anda 100'e yakın Sui token'ım var ki gerçekten harika.
I've already received around 70 Sui or something And I'm very bullish Sui. Why? Because a friend of mine is the founder of Pontem.
Sui gerçekten harika bir proje. Çünkü Phantom'ın kurucusu olan arkadaşım çok iyi bir proje olduğunu söyledi.
Pontem is the biggest decentralized exchange on
Phantom, Aptos Network'ündeki en büyük merkeziyetsiz borsa ve kurucusu gerçekten çok zeki bir kişi ve Sui projesine çok inandığını söyledi.
Aptos network. And he's a genius. Stas is a genius, the founder of Pontem, and he really is backing. He thinks Sui is going to be a big project, and a lot of VCs think Sui is going to be a big project.
Onun gibi birçok VC de Phantom'ın çok büyük bir proje olacağını düşünüyor.
So I started farming it on Binance, and I'm going to show you how to do that in this video. The link to Binance is in the description down below.
Açıklama satırındaki Binance linkinden hesap oluşturup Binance'de Sui Coin için farming yapabilirsiniz.
You can sign up and start farming on Sui. And I think Sui will be a great project. You have to $200. This is not financial advice. I'm showing you what I'm doing with my money, but I already yesterday put in around 50K and started farming Sui.
Evet, tabii ki de bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Ben sadece paramla ne yaptığımdan bahsediyorum.
I already received around 100 Sui. I'm going to show you in this video. Hit the subscribe button if you want to catch up on all, if you want to know what's going to happen to Bitcoin, if you want to learn trading, if you're trading, if you want to learn about crypto, smash the thumbs up button and turn on the bell notification down there on your phone so you're notified of every video.
Ben 50.000 dolar kilitledim ve şu anda 100'e yakın Sui token'ım var. Evet, abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Evet, şimdi önce Bitcoin'e bakacağız ve piyasadaki son durumu değerlendireceğiz.
Let's jump into the technicals. Let's look at the technicals for Bitcoin and then go into Sui.
Daha sonra da Sui'ye bakacağız.
Let's look at the technicals for Bitcoin now.
Evet, şimdi teknik analize gidelim.
We're going into the technicals.
Evet, şimdi Bitcoin'le başlayalım ve Bitcoin'de dün gece bir düşüş oldu ki bu pek iyi bir haber değil.
Yesterday I predicted that pump on Bitcoin, but then it just dumped the market straight after. This is in the long-term time frame of Bitcoin. Again, when I'm looking on the long term, first thing that I say is volume predicts price.
Öte yandan uzun vadeyle başlarsak en çok dikkatimi çeken şey hacim.
This was in 2021. This was the peak of the bull run at 69K.
Hacim fiyatı tahmin eder ve aşağıdaki barlar hacimi temsil ediyor.
This is the volume down here. Each bar represents how much Bitcoin is bought and sold on each week.
Ve görmüş olduğunuz gibi şu anki hacim 2021 boğa piyasasındaki hacimden bile daha yüksek.
And you can see that during the peak of the bull run at 69K up there, you can see how much volume was.
Evet, 69.000 doları yani zirveyi gördüğümüz hafta 222.000 Bitcoin alımı ve satımı olmuştu.
We had around 222,000 Bitcoin on that week, right? Bought and sold. And now you can see how much the volume is now. It's almost triple what it was, or even 5 times more.
Ve görmüş olduğunuz gibi şu anda ise neredeyse en az 3 katı yüksek bir hacim var.
Last week we had volume on Bitcoin.
Mesela geçen haftaya bakarsak, geçen hafta 1.3 milyon Bitcoin alınıp satılmış.
Last week's volume on Bitcoin was 1.3 million Bitcoin. So during the peak of the bull run in 2021, we had 222,000 Bitcoin, and now we have around 1.6 million Bitcoin being bought and sold each week.
Gerçekten çılgınca. 2021 boğa piyasasının zirvesinden bile daha yüksek bir hacim söz konusu. Evet, bu bence gerçekten iyi bir haber.
So the volume is almost 6 times bigger this week than it was on the peak of Bitcoin at 69K.
Çünkü bahsettiğim gibi hacim fiyatı tahmin eder ve şu anki hacim Bitcoin'in zirveyi gördüğü haftadan bile tam 6 kat daha yüksek.
So that's why I'm very bullish on Bitcoin. Also, when we look here, I see a big inverse head and shoulders that played out perfectly when we bought it at 16K.
Bu gerçekten harika.
Now it's facing heavy resistance here, and that is to be expected.
Öte yandan Bitcoin'de 16.000 dolardan bu yana büyük bir yükseliş trendi söz konusuydu.
Why? This 30K area is a very strong area of resistance.
Fakat 30.000 dolar seviyesinde dirençle karşılaşıyor ki bu gerçekten çok normal.
What's interesting is we get rejected, but not very strongly, but it's very strong resistance. You can see all the 2020 to 21 bull market, we had very strong resistances where we are right now, this 30K.
Çünkü 30.000 dolar seviyesi 2020'de ve 2021'de Bitcoin'in karşısına destek ve direnç olarak defalarca kez çıkmıştı.
And you can see here we also had very strong resistance. So it's very expected that we have strong resistance here. But Bitcoin is still looking bullish.
Ve burası çok kuvvetli bir direnç seviyesi.
I'm not seeing that it's like, to me, it's still looking bullish.
Bu yüzden Bitcoin'in burada dirençle karşılaşması normal.
Also, when we go closer daily, stochastic is turning to head down.
Fakat bence Bitcoin'de durum hala çok iyi gözüküyor.
We're still in This wave, this Elliott wave count, it's 5 waves from the bottom, one wave correction.
Öte yandan günlükte stokastik aşağı yönlü dönmüş durumda ve dipten bu yana saydığımız Elliott dalgalarında şu anda 3.
And I still think we're on the third wave now, which should be the biggest impulse wave.
Elliott dalgasındayız ve bence hala bu dalga tamamlanmadı.
So we could actually have a bigger wave than people are expecting. But again, after we're through this 31K resistance, the next big resistance is at 35K.
Çünkü Elliott dalga teorisine göre 3. dalga en büyük dalga oluyor.
Stochastic, though, is turning down at the moment on the daily, which is not good.
Fiyat hedefi ise 35.000 dolar seviyesinde.
Squeeze Mob is going towards the green side.
Ancak tabii ki günlükte RSI ve stokastiğin aşağı yönlü dönmesi pek iyi bir haber değil.
RSI is still also heading down. So right now, the indicators are showing that we are coming down a little bit on the daily.
Maalesef an itibariyle Bitcoin'de günlük grafikte düşüş indikatörleri söz konusu.
Crypto Guru Bot is still firing a blue buy like it did from the bottom down here at 16K.
Öte yandan günlükte Kripto Guru Bot hala satın al sinyalini gösteriyor.
It fired a blue buy.
Ki bu gerçekten harika.
Bitcoin indicator bot is also, it fired a buy and a sell, not really giving us, it fired a buy there, then a sell almost straight away, but it did fire a sell.
16.000'den bu yana bu yükselişi tahmin etmişti. Bitcoin indikatör bot ise evet bu düşüşten önce sat sinyalini göstermişti ve düşüşü muazzam bir şekilde tahmin etti.
And you can see here that after that sell indicator, it dropped. You can get the Crypto Guru bot and the Bitcoin indicator bot in the Crypto Guru Master Course.
Tabii ki sat sinyalini göstermesi çok kötü bir haber.
Moving average, we're still moving up.
Öte yandan hareketli ortalamalara bakarsak dipte Golden Cross meydana gelmişti ve zaten sonrasında çok büyük bir yükseliş oldu.
Golden cross, we had the golden cross on the bottom. I talked about that. It's still looking bullish in my opinion. Let's go on the 4 hourly. On the 4 hourly, we are now oversold.
Evet, şimdi 4 saatlik grafiğe gelirsek aslında dünkü videoda tahmin ettiğim gibi Bitcoin bu simetrik üçgeni yukarı yönlü kırmayı başarmıştı ve trade'im de muazzam bir şekilde çalışmıştı.
Bitcoin pumped out of this triangle that I showed yesterday. It went whoosh out of this symmetrical triangle like I predicted, and then it dumped. A massive dump. So it kind of screwed us over. It was like a huge dump a few hours ago.
Fakat sonrasında maalesef çok büyük bir düşüş oldu.
It pumped out, tricked everyone, and then dumped, which is not so nice.
Bitcoin yükselişle herkesi tuzağına düşürerek sonrasında büyük bir düşüş yaşadı.
And it's still trending up. It's still making higher lows. You can see here, this was the low at 9, 20K, 28K resistance, 30K where the big resistance coming down to 27K.
Ancak bence uzun vadeye baktığımızda genel manasıyla bir yükseliş trendi söz konusu ve Bitcoin yüksek tepeler ve yüksek dipler oluşturmaya devam ediyor.
It's still making high highs. It's still bullish at the moment, and volume is actually increasing.
Uzun vadede durum bence hala gayet iyi gözüküyor. Fakat kısa vadede görmüş olduğunuz gibi küçük bir düşüş trendi de oluşmuş durumda.
It is trending down at the moment on the 4 hourly. We have this downtrend here.
Evet, bence kısa vadede Bitcoin'de durum pek iyi gözükmüyor ve kısa vadede biraz daha düşüş yaşanabilir.
That is a resistance. But in my opinion, I still think this is bull flaggy. So I'd still be going, I'll take these opportunities to go long off these very strong supports.
Evet, ancak hala boğa bayrağı formasyonu da oluşuyor.
We have very strong support here at 27K, so I would go long here, targeting that 35K.
Fakat ben yine de kısa vadede küçük bir geri çekilme ihtimalini daha yüksek görüyorum.
But again, expect that every time it comes to that 30K, we have very strong resistance there.
Bu yüzden biraz geri çekilmeden sonra yeni bir long açmayı planlıyorum.
So getting rejected there is quite normal
Tabii ki şunu da unutmamak gerekiyor ki 30.000 dolar seviyesi gerçekten çok kuvvetli bir direnç seviyesi.
at the moment. Where I would go long on Bitcoin is from here with a tight stop loss just underneath.
Bu yüzden Bitcoin'in o seviyeden reddedilmesi gayet doğal.
That's the trade that I'll take on Bitcoin.
Evet, 27.200'deki kuvvetli destekte yeni bir long açmayı planlıyorum.
Let's go on the hourly. Hourly is also oversold. That's the trade that I'll take on Bitcoin.
Stop loss ise 26.700'de, kar alma ise 34.900'de.
So it's risking
Evet, işte Bitcoin'deki yeni trade'im bu şekildeydi.
$440 to make $7,840 without leverage.
Ve bu trade'de 7800 dolar kazanmak için 440 dolar riske ediyorum.
$440 risk to make $7,840 without leverage. 10x leverage, that's $78,000 per Bitcoin.
10x'lik kaldıraçta yaklaşık 78.000 dolar potansiyel kar ki gerçekten harika.
So this means per Bitcoin, 17.81 risk to reward ratio should trade. I'll share this also in the Telegram.
Evet, işte Bitcoin'deki yeni trade'im bu şekildeydi.
So that's on Bitcoin. And if you want to trade Bitcoin, under the video, in the description and the pinned comment of the video, so down below, under the video, go down below, smash up this likes button.
Ve siz de trade yapmayı istiyorsanız videonun altındaki Bybit linkine tıklayabilirsiniz. Bybit linkine tıklayarak 30.000 dolarlık full bonustan faydalanabilirsiniz.
Let's get 500 likes on this video. You're an amazing community. Let's push these videos to be the biggest crypto community. And click on this bell notification, turn it on to get notified of all
Bybit benim trading için kullandığım ana borsa.
Ve Bybit dünyanın en büyük ikinci hacmine sahip borsası.
If you want to trade Bitcoin, under the video, go down below in the description, sign up to Bybit using this link. You get 30,000 US dollars worth of bonuses when you use this link and meet all the trading requirements.
Ve siz de Bybit linkine tıklayarak 30.000 dolarlık full bonustan faydalanabilirsiniz. Tabii ki full bonusun tamamını almak için bütün trading şartlarını tamamlamanız gerekiyor.
$30,000 worth of bonuses when you use that link. So going down below using that link, that signs up to Bybit. You can also take the Crypto Master Course to learn to get the Crypto Guru Bot to learn technical analysis.
Öte yandan yaklaşık 10.000'e yakın öğrencimin olduğu Crypto Master kursun linki de açıklama satırında.
If you want to learn how to trade, if you've been losing money in the markets, take the Crypto Master Course. More than 10,000 students taking all my courses now.
Ve yine yaklaşık 8100 kişinin olduğu Telegram grubunun linki de açıklama satırında.
And you can join that free Telegram group, 8,100 members in here. And inside that Telegram group, I told everyone about this Sui.
Evet, şimdi hızlı bir şekilde Telegram'a gidelim ve sizlere bahsettiğim projeyi hemen göstermek istiyorum.
So this was me. I locked in 183 BNB for Sui on Binance Launchpool. So I locked in 183 BNB to farm Sui, and it's already started farming.
Evet, işte Sui projesi ve görmüş olduğunuz gibi Sui'ye 183 BNB kilitlemiştim. Evet, farming süreci, bunu Binance'den göstersem daha iyi olacak sanki.
So this was yesterday. I'm going to show you that on my Binance. The link, you can sign up to Binance also in the description down below.
Evet, şimdi Binance hesabıma geldik.
So this is the launchpad, and you can see Binance token launchpad.
Evet, şimdi Binance'de Launchpool'a geldik ve görmüş olduğunuz gibi tam 3.3 milyar dolar kilitlenmiş durumda.
There's been 3.3 billion money dollars locked into. Now you can farm Sui, so it's already started. It's got farming period 2 days remaining.
Öte yandan aşağıda Sui'ye gelirsek, Sui'nin farming periyodu 2 gündü ve toplam 40 milyon Sui dağıtılacak.
Total rewards to distribute are 40 million Sui. Sui is a DEX cross layer 1 blockchain based on the Move programming language.
Farming'in bitmesine ise 1 gün 18 saat kaldı.
And people, VCs are very excited. Time until farming ends, 1 day, 18 hours. So you still have almost 2 days of farming.
VC'ler bu proje için gerçekten çok ama çok heyecanlı.
I've staked TUSD.
Öte yandan bahsettiğim gibi Sui coinleri alabilmek için ya TUSD ya da BNB kilitlemek gerekiyor.
You can stake two types. So you can stake TUSD, which will get 20% of the total Sui, and you can stake BNB, which will get 80% of that total 40 million Sui that is being distributed.
Dağıtılacak 40 milyon Sui'nin %20'si TUSD'de, %80'i ise BNB'de dağıtılacak.
And I staked in here, I've already staked 16,295 TUSD, which is like USDT, a stable coin.
Ve görmüş olduğunuz gibi ben de burada Sui almak için varlık kilitledim.
I've already received 12 Sui plus unclaimed rewards. I've already received around 32 Sui, right?
16.295 dolar TUSD kilitledim.
12 plus 17, 29 Sui I've received already from farming since yesterday, $16,000.
Ve farming işleminin sonucunda toplam 29'a yakın Sui alacağım ki bu gerçekten harika.
And I've locked in here BNB.
Öte yandan BNB'de ise görmüş olduğunuz gibi tam 183 BNB kilitledim, yaklaşık 60.000 dolara yakın.
I locked in 183 BNB, which is around $60,000, 60 something thousand dollars. And I've already received 31 Sui plus 41 Sui. So total I've received, so 29, so say 30 plus 40 is 71 plus, I've received almost 100 Sui already in just about 12 hours since the farm, or about 8 hours since the farming started.
Ve farming periyodu bittiğinde toplam 31 artı 41 yani 72 Sui almış olacağım. Yani 72 buradan, 29 ise TUSD'den, yani toplam 101 adet Sui token'ım olacak ki gerçekten harika.
Still got 2 days and six, still got about less than 2 days of farming remaining.
Evet, bahsettiğim gibi farming periyodu 2 gündü ve bitmesine 1 saat 18 dakika kaldı.
So you can do that. It's already, you just do this on Binance if you want. You can sign up down below to the link and farm Sui. And I'm very bullish on Sui.
Evet, isteyenler Binance Launchpool'a gidip Sui'ye bakabilir.
So the links are in the description down below.
Evet, şimdi devam edelim.
Also, IDEX, I bought it 2 days ago.
Öte yandan dün IDEX'de almıştım ve bunu da Telegram grubumda paylaşmıştım.
If you follow in my Telegram, that's why I really recommend everyone join my Telegram. The link is down below.
Bazen video yapmadığım zamanlar Telegram grubunda fikirlerimi paylaşıyorum.
There's 8,176 members in here, and I share a lot of information when I in between videos.
Ve 8100 kişinin olduğu bu Telegram grubunda IDEX'ten bahsetmiştim.
8,176 people in here, and I share all this information in between videos, so you can check that out.
Telegram grubunun linki ise açıklama satırında.
IDEX, I bought it, and it's up 24% today, which is beautiful.
Evet, işte dün burada IDEX'ten bahsetmiştim ve IDEX aldığımdan bu yana %24 yükseldim.
I bought $10,000 worth. And Sui, I already started farming this. In the Telegram, I mentioned this also, which is beautiful.
Oradan da çok güzel karlar elde ettim.
This is Easy Born Bookie, one of the esports teams for Magikcraft from the Philippines, powered by Magikcraft and sponsored by Bybit and 14.
Öte yandan Easy Reborn Bookie ise çok ünlü bir gamer takımı. E-sporda oynuyorlar. Kendileri Filipinli ve çok yakında MCRT'yi oynayacaklar ve çok güzel bir yayın açacaklar.
They're an esports team that will be, we're getting a lot of esports teams joining the Magikcraft world.
İsteyenler Easy Reborn Bookie'yi takip edebilir.
MCRT is the token. And Sui is now on Binance Launchpool.
Evet, öte yandan bahsettiğim gibi Sui şu anda Launchpool'da, az önce zaten göstermiştim.
I tweeted about this and I talked about this yesterday. And MCRT is already live on Apple Store, Google Store, and PC.
Bu arada MCRT'yi artık Google Play Store'dan ve Apple Store'dan indirebilirsiniz ve MCRT'yi kazanmak için oyunu oynayabilirsiniz.
It's cross-playable. $MCRT. You can also get the token. It's already live. I also bought IOTA because of a recommendation from the founder of Pontem.
Öte yandan yine aldığım bir diğer proje ise IOTA'ydı.
He thinks IOTA can be a potentially, it was $15 billion market cap, and he's very, very bullish IOTA.
Onu da bana Phantom'ın kurucusu arkadaşım önermişti. Bir ara piyasa değeri 15 milyar dolardı.
He says if they pull off IOTA, it'll be a GPT moment for
Kendisi bu projeye de gerçekten çok güveniyor ve eğer amaçladıkları şeyi yaparlarsa kriptoda bir GPT etkisi yaratabileceklerini düşünüyor.
crypto. So he says if IOTA pulls off what they're trying to do, it'll be a GPT moment for crypto. And you can also check out MCRT.
Bakalım neler olacak.
So lobby.app.magikcraft.io, you can swap USDT and real cryptos for MCRT.
Öte yandan şu anda MCRT'nin resmi web sitesinde MCRT'yi stablecoin'lere ve stablecoin'leri de MCRT'ye dönüştürebiliyorsunuz ki gerçekten harika.
You can play the games, you can check your wallet history, and you can create lobbies, and you can already win MCRT real, which can be traded for Bitcoin, USDT, etc., which is beautiful.
Evet, öte yandan bakalım başka neler var. Evet, piyasadaki son durum bu şekildeydi.
And also on Bybit, my Bitcoin trade, 18,400 was like 22,000 yesterday on that pump on Bitcoin, but pulled back.
Şimdi Bybit'e geldik ve Bitcoin trade'im şu anda %247 ile 18.400 dolar karda 2.9 Bitcoin'lik bir trade'ti.
But still 18,400 in profit, 240%. It's 2.98 Bitcoin. In this account, I have 284,000.
Bu hesapta ise şu anda toplam 284.000 dolar var.
It was 297,000 yesterday on the Bitcoin pump before pullback. I've got 4.2 Bitcoin in here, $122,000, $37,000 worth of MCRT, $21,000 worth of TON, 19,000 USDT, 19,000 of FXS, and $11,000 of Uniswaps and 3,000 of Ethereum.
Spot'ta 4 Bitcoin, 13.2 milyon MCRT, 21.700 dolarlık ton, 20.000 dolar nakit, 19.300 dolar FXS ve biraz da Uniswap var.
So that's a quick update on what's happening in the market and what's happening with Sui.
Evet, piyasadaki son durum bu şekildeydi.
And I just wanted to make this video because I believe Sui could be a very big project.
Sui projesini duydum ve sizleri bu konuda bilgilendirmek istedim.
That's why I'm already farming.
Sui bence gerçekten büyük bir proje ve farming süreci devam ediyor.
You can check it out. The link to Binance to sign up is down below, and then you can start farming Sui.
İsteyenler Binance'ten bakabilir.
Thank you for watching, everyone. Hit the subscribe button, smash that subscribe button, smash that thumbs up button.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar.
And none of this is financial advice. You have to do your own due diligence. This is what I'm doing with my money.
Tabii ki de bu bir yatırım tavsiyesi değildir.
I've been teaching, showing these videos for 3.5 years almost every day.
Kendi tespitinizi kendiniz yapmalısınız.
If you've been following my journey all from my own phone, I've been doing it all from my own phone.
Ben sadece kendi paramla ne yaptığımdan bahsediyorum.
More than 10,000 students taking my courses.
Öte yandan chatbot.ai yaklaşık 1,5 ay içinde tam 60.000 kullanıcıya ulaştı ki gerçekten harika.
ChatBot has reached nearly 60,000 users after just a bit more than 1 month, 60,000 users on chatbot.ai, which is incredible.
Bu kadar kısa zamanda gerçekten muazzam bir yükseliş.
MCRT has already, we went from no game to now we have a play-to-earn game, a MOBA that's incredible.
Öte yandan MCRT'de 2 yıl önce bir oyunumuz yokken şu anda muazzam bir şekilde çalışan bir Play to Earn oyunumuz var.
We have thousands of players playing every day, winning MCRT, and you can join them as well. All the links in the description. Thank you for watching, everyone.
Evet, çok teşekkürler ve görüşmek üzere.
Have an amazing day, and I'll see you all again tomorrow. I need to get to my breakfast this.
Bu arada kahvaltıya geri dönmem gerekiyor.
Who's beautiful? Who's my doctor fiance?
Ve şu anda nişanlımla beraberim.
Who's the most perfect angel? Thank you for watching, everyone.
Evet, çok teşekkürler ve görüşmek üzere.
Have an amazing day, and I'll see you all again tomorrow.